Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ilk kanalımızın ilk videosuna hayırlısıyla başlıyoruz. Bugün sizlerle beraber Scoompa videoyu yükleyip detaylı bir tanıtımını yapacağız. Ee, öncelikle hemen ilk kanalımın ilk tanıtımını yapayım. Ta, e, kanalımda e, kutu açılımından tut oyun videolarına kadar her şeyi yapacağım. Aklıma o anlık ne gelirse, kafam ne eserse ona göre yapacağım. Hiç beklemeden geçelim çünkü hem şarjım az hem depolama alanım az. Hemen her uygulamayı indirdiğimiz Play Store'ya girelim. Burada hemen çıkıyor e, çünkü daha deminki deneyimlerimde şey olmuştu. Neyse. Burayı slide göstericisi hazırlayıcısı deyin. En üstte Scoompa Video çıkıyor. Ona tıklayınız. Ee, burada yükleyebilirsiniz ama ben hemen açayım. Burada eserlerim falan var. Neyse, bu, e, sağ köşedeki artıya tıklayın. Sağ alt köşedeki aynen. Buradan e, şu üçünü seçelim. Ben deneyimlik gösteriyorum zaten. Hemen e, şey yapalım. Bakın şu üstte kare e, yuvarlak içindeki yere tıklayın. Ve burada e, böyle şeyler var. Atıyorum nasıl başlasın diye. Bu beni e, bu benim yani slide gösterisinin ilk fotoğrafı olduğu için ben manşet atarmış gibi aynen. Bunu istiyorum. Evet diyorum. Sonra bu A'ya tıkladığınızda animasyon ekle diyor. Bakın şurada da belki e, görüyorsunuzdur. Yavaş yavaş çıkıyor. Burada da yine ayarlayabilirsiniz. Burada renklendirebilirsiniz. Yazı tipini seçebilirsiniz. E, ama ben burayı pek kullanmıyorum. Çünkü bana e, ben sevmiyorum burayı. Neyse, şuradaki kaleme tıklayın. Efekt deyin. A metin çıkartması deyin. Burada bir metin girelim. Mesela ne girelim? Ee, güzel doğam. Efendim? Video çekiyorum. E, bekle, video çekiyorum ondan sonra. Video çekeceğim. Şu an çekiyorum anne. Tamam, bana güven. Görüşürüz. Neyse tamam, buraya e, güzel doğam yazayım aynen.
Güzel doğam. Tamam dedim. Burada T T'ye bastığımızda yazı tipi çekiyor. Ee, yazı tipi çıkıyor. <laughs> Artıya tıkladığımızda bir sürü yazı çıkıyor ama ben bunları istemiyorum. Buradaki e, şişman yazıyı seviyorum ben. Tamam, şuradaki e, tamam, bunu evet dedik. Tamam da öf, bir saniye ya. Daha düzenli. Heh, tamam. Buradaki e, şurada gördüğünüz resim yerine tıkladığınızda metin ve kenarlık yeri çıkıyor. Kenarlığım ne olsun? Sarı olsun. E, tamam, kenarlık sarı. Metin ise yeşil olsun. Tamam dedik. Burada kalın genişlik var. Hemen altta. Genişliğini istersen böyle yaparım, istersen böyle yaparım ama bu benim için ideal, tamam. Buradaki baloncuk yerine tıkladığınızda atıyorum bu dediniz. Bu şekilde çıkabilir ama ben burayı istemiyorum. Tamam diyor. Heh. Ben burayı istemiyorum. Çarpı. Tamam. Şuradaki ok işaretine tıkladığımızda böyle bir yer çıkıyor. İsterseniz üç noktayı tıklayarak silebilir ya da daha fazla düzenleyebilirsiniz. Ama ben bunu sevdim. Heh, tamam, bu şekilde kalsın. Ee, zaten sadece birini hazırlayacağım. Çünkü fazla zamanım yok. Filtreye tıkladığımızda hayır ya. Heh. Tamam. Filtreye tıkladığımızda burada bir sürü filtre çıkıyor. Siz seçebilirsiniz. Ee, ben doğal güzellik hiçbiri diyeceğim. Tamam diyeceğim. Süre, yama, e, filtre falan çıkıyor. Bunlar önemli değil. Yama dediğinizde buraya küçük fotoğraflar ekleyebilirsiniz. Süreyi buna özel süre ayarlayabilirsiniz. Ama ben bunu özel ayarlamayacağım. Tamam dedim. Burayı zaten yapmama gerek yok. Size sadece göstermelik hazırlıyorum. Burada da isterseniz onları montajlayabilirsiniz. Buradaki e, şey yerine tıkladığınızda e, video ekleyebilirsiniz. Neyse onu boş verin. Burada müzik yerine tıkladığınızda isterseniz kendi müziklerinizden, isterseniz buradan seçebilirsiniz. Ama ben kendi klasiğimi ekleyeceğim. Ama burada bir sürü şey var. Tamam, şimdi bunları boş ver, daha göstereceğim var. Burada kayıt yerine tıkladığınızda atıyorum annenizi hazırlıyorsunuz. Kendi e, kaydınızı falan yapabilirsiniz. Müziğin üstüne de müziksiz de yapabilirsiniz. Burada kenarlarını mesela e, doğum günü dediğimde bakın böyle doğum günü şeyleri çıkıyor. Ama neyse onlar önemli değil. Süreye tıkladığımızda burada süresini istersek böyle istersek böyle yapabiliriz. E, ben böyle dedim. Tamam dedim. Kenar dedim. Ok dedim. Gördüğünüz gibi bu şekilde.
Tabi herkesin yaparak görmesi lazım. Neyse, benim de fazla e, zamanım yok zaten. Hemen kendi yaptığım eserlerden birini göstereyim. Bunu çok beğeniyorum. Ama durun ya da göstermeyeyim. E, videoyu yazık olmasın. Şarjım iki kalmış. Herkese görüşürüz. İlk videom inşallah güzel geçmiştir. E, yirmi abone çık yirmi e, beğeni olursa ilk eğlence videomu çekeceğim. Hadi görüşürüz.